Bugün beşinci kez deniyorum. Her şeyi aynı yapmak için. Şurada yumruk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için şey yapacağız. Granny iki hard moddan oynayacağız. Hard olsa iyi olur diyen biri var. Ama bence gene yapamayacağım her zamanki gibi. Yapamazsam da gene de videoyu açacağım. Bana ne, çok da sikimde. Neyse arkadaşlar, videomuza başlamadan önce abone, like falan filan. Zaten atmayacaksınız. O yüzden videomuza başlayalım. Bu ibnelerin evladı tüfekle bir dakika. Normal modda elektroşokla bir dakika diyor. En azından bir gemi memi seçseydiniz ya. Burada da patluk lazım. Şimdi vaziyetsiz şeyler çıkacak. Senin amına koyayım. Şuradan Granny çıkarsa. Şurada dolanma yapacağım. Dolanma hareketi. İzini kaybettireceğim. Bir şey vermeyecek ki. Normal modda en azından bir resim mesim verir. Burada bir şey vermiyor. Neyse keseyim. Bu gitmiyor. I'm hungry'nin amına koyayım. Yok arkadaşlar, bu zamana kadar hiçbir şey bulam. Sen siktir git amına. Ananı siktiğimin evladı ya. İlla sövecek, sövdüreceksiniz beni. Amına kodumun evladı. Arkadaşlar videoda çok küfür ediyorum ama benim umurumda değil. Dava açarsanız açın abi. Bana ne? Ondan sonra biri geliyor diyor ki ya çocuk sen ne ara küfür biliyorsun lan? İt falan filan diyorsunuz. Ben de koynuma gel dedim. Ben de gel dedim amına. Döverim lan şurada boks eldivenini ananı. Neyse fazla söylemek de. Dava açılacak yoksa amına. YouTube'da telif yiyeceğiz. otuz bir çekmeye gidiyor mu lan? İnşallah Grandpa otuz bir çekmiyordur. Yok. Çünkü bazen otuz bir çekiyor tuvalette. Burada çart ediyor. Senin ben an.
Kaçamadım. Şuraya bir şey lazım ya. Granny bayıl. Bak vazo da yok ha. Granny bir gibi. İlk oyununda şey vardı. Vazo vardı. Şuradan bir şey verdi. Senin çık. Leblebi. Başka oyunları istiyorsanız söyleyin. Granny üç daha zor. Granny bir ekstrem mod isterseniz isteyin, daha kolay. Bana göre. Çünkü bitirmiştim. Ama bugs, bug'lı bitirmiştim. Bugs'ızını da istiyorsanız sıçıyor. Vurma lan buradan. Granny Ju. Vurma lan amına koydum. Ananı sikeyim. Kalk. Siktir git. Elinin amına koyayım. En azından bir bakım yapsaydın. Sudenaz, Sudenaz'ın balı hiç beğenmez. Gelirken köpek gibi gelin. Çıkarken yavaş gidin. üç saatte gidin. Uykum geliyor hadi ya. Ya git git. Bunun amına. Grandpa şarkıyı açan. Granny bunun yanına gitsin. Bu yarram yarrak yarram kocaman. Senin ananı amına koyarım ha. Şuradan bir fake atar mıyız? Tamam. Atar! Yok yapamıyoruz. Yüzüme vuracak direkt. Takılı kaldığım için. Çık ya. Bir şey bulamadık zaten. Eğer bir daha çıkarsam anamı siksinler. Bir daha çıkmayacağım. Çıkarsam anama söylesinler. Ölsem bile çıkmayacağım ha. Yani burada ölsem bile çıkmayacağım ha. Ben şeyi üzülüyorum. Gereksiz. Boşuna bir video atıyorsun. beş altı kez deniyorum. En az. Ama en az. Senin ananı sikeyim. Bir fake atarız da. Grandpa daha hızlı. Granny'den. Hard modda bir keresinde bir tane videoda extreme mod mu hard mod mu dedi. Daha hızlı. Ama orospu karayı dinleme ya. Niye dinliyorsun ki o kadını? Aslında ben kocayı sevdim de. Bu Granny'yi hiç sevmedim ha. Lavuk ya. Hiç çıkamıyorum ben buradan. Git git git. Nereye gidiyor lan bu?
Bir yere gitmiyormuş. Nereye gidiyorsun lan? Piç. Tamam hadi siktir git artık ya. Kral hadi. Şuradan bir şey verirsin ya. Bak bir bu gelir, bir o gelir, bir amanın am gelir. Şuradan bir fake atarız. Şeyden korkuyorum oğlum. Grandpa bir yerden gelecek. Anamı sikecek. Kaçar mı? Kaçtık lan. Silah. Oha, ikisini aynı anda koydu. Granny geleceğim mi? Vurmadım sandım ha. Grandpa gelme sen bir. Yürü ya. Siktir git ya. Grandpa üstte galiba. Ama bir de şey sorun ha. Öldürünce selamun aleyküm. Şunu ver bana. Ya yürü ya. Süremin içine sıçtın. Umarım denk gelmeyiz. Kapıyla ilgili bir şey versen şişirirdim. Ş- sikirirdim. Granny gelecek şimdi. Ne verdi? Yok. Gerek olmayan şey. Çünkü oraya gitsin. Benim silah almam lazım. Tamam sen de. Nereden geleceğim? Sağ ol. Bu gitsin, ben bir silah alayım. Silah aldık. Şu bir. Oradan ta anandan vururum. Şak. Elin elinin amına. Umarım burada doğmazsın. Burada doğmuştu. Uşağa yemek vermeyeceğim. Bok yesin. Şu bir. Lan mermi nerede oğlum? Nerede bu amına?
Ya git. Sikeceğim iyice istediğinize ha. Tam Granny doğdu. Ona eminim. Granny doğdu. Keşke gemiden kaçsak. Daha on dakikada bunu açacağız. Crowbar var. Crowbar işimize belki yarar. Şuradan bir weapon çıkar be. Zaten olmasaydı videoyu kapatacaktım. Diğerleri doğmuştur. O zaman ben şuradan bir ineyim kral. Burası daha güvenli oğlum. Oradan cart curt, oradan kalkacağına oradan daha kısa yoldan yaparsın. Mermi verir misin? Ya yürü ya. Bin tane işim var. Sizin bekçiniz miyim oğlum? Ben Grandpa'yı kovalıyorum. O beni değil, ben onu kovalıyorum. Tamam. Gel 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 gel. Şak. Oradan anandan vururum. Ver ya. Hı. Tamam şimdi. Ne yapacağız? Weapon key çıkarsa pompalayacağız analarını. Ondan sonra siktir ol gidecek. Crowbar neredeydi lan? Ha, şuradaydı. Atla şuradan. Da şuraya gideriz oğlum, ne olacak? Ne olacak dediğim nazar değer. Tape tamam. Lazım olan, lazım olmayan. Tamam, bu lazım. Tamam, şunu aşağıya bir yolla Granny'yi. Allah belanı versin. Öleyim oğlum, ne olacak zaten. Bir şey olmayacak ki. Neyse kalksın bir ben bekleyeyim. Ben şeyden tiksiniyorum ya. Bunlar böyle geliyor bir yerden. Ebemin hangisi daha güzel? Şu taraf mı? Şu taraf mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada yaz aşkına anlatın diyorum, anlatmıyorsunuz. İlla kafanızı kırıp mı anlat diyeceğim. Kızacaksınız. Senin amına koyayım. Hep işi bozuyor. Screwdriver nereden olacak ki? Şuradan uşağı besleme. Senin ananı amına. Biz öyle bitiremeyeceğiz ki. Boşuna deniyoruz ki. Sikerim lan böyle oyunu.
Oyun beni sinir hastası etti. Tam siktir. Ya siktir git kral ya. Şuradan bir screwdriver olsa şu vazoyu götüne sokmak var. Senin Allah belanı versin bu karı. Tamam. Ya ananı sikeyim. Geldi ki. Tipini sikeyim orospu çocuğu. Reklamını da amına koyayım. Her oyun yeniden başladı. Ya siktir git ya. Oynamıyorum ben. Oynamıyorum ya. Oynamıyorum ya.